Geri çıkabilir miyim ki? Sıkıntısı var belli ki anne. Gel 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 gel. Meyilli meyilli gelecek sanki. Dur kızım. Gel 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 gel. Gel kızım gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım gel. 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 Gel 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 gel. Sanki gelecek, sanki gelecek. Ama bu dağ başında ne gezer ki? Gel. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Bak bak bak. Bana bak. Bana bak. Gel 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 gel. Gel kızım gel. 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 Yol var mı? Daldık vallahi ya. İşte ana olunca dayanamıyorum ya. Anladınız mı? Dur. Gel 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 gel. Çok zayıf ya. Gel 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 gel. Gel bebeğim gel. Gel gel gel. Gel gel bismillah bismillah. Şuradan çıkar herhalde. Ya işte görünce dayanamıyorum. Teker ne yapsın, araba ne yapsın? Bismillah çok şükür çıktık. Dur, dur bebeğim. Gel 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 gel. Buradan önüne geçecek yer var mı ki? Ablam kahvaltı yapıyor daha. Abi çok indiriyor bu da ya. Şuradan falan yol olsaydı.
Ama sanki biraz meyilli gibi, gelecek gibi. Nereye kayboldu? Bak ta tarlanın ortasında. Orada. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar önce. Gel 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 gel. Bakın arkadaşlar. Burası ilçenin yani sonu. Sonu. Yaklaşık 5-6 kilometre var arkadaşlar. Anneyi biz takip ediyoruz hala. Anneyi takip ediyoruz arkadaşlar. Yani belki inanmayacaksınız ama benim besleme yerine gidiyor. Yani o yöne doğru gidiyor. Hani belki de hani bilemiyorum. Bu sadece benim şahsi görüşüm. Sanki karnını orada doyurup da geliyor gibi geldi bana. Bakın. Bakın. Allah Allah. Olur mu? Olur. Yani düşünün bir köyden ya ilçeden, daha önce kasabaydı orası, ilçeden benim besleme yerine mama yemeye gidiyor olabilir mi? Vallahi olabilir. Bakacağız arkadaşlar. Ama beni tanımıyor. Tanısa koşar gelirdi. Tabii biz orada beklemiyoruz ki arkadaşlar. Mamayı bırakıp yolumuza devam ediyoruz.
Ama zayıf. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim besleme yerimiz aşağıda. Nereye gitti? Kaybettik. Dur bebeğim. Gel, gel. Ha, haydi bakalım. Yerim seni tutuşunu. Ha, tamam, buldum. O da beni takip ediyor ha. Gel kurban olurum seni yaradana. Karnın aç işte. Gel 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 gel. Gel gel. Yemin ediyorum oraya gidiyor ha. Gel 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 gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Kurban olurum seni yaradana gel. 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 Arkadaşlar nerede biliyor musunuz? Yine de günaha girmeyelim de. Yani şu derenin altında. Gel, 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 gel. Bizim spada inecek aşağıya. Ya. Bir yerleşim yerinden. Burada 3-4 bölge var arkadaşlar. Mama verdiğim. Ama bilemiyorum yani, bu sadece kendi düşüncem. Yani şu yoldan iniyorsun. O ağaçların arasından şu derenin içinde. Gel, gel kızım gel, gel. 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 Ona şimdi yaş mama yedireceğim. Buldu. Bir de sevmeye çalışalım. Hani diyor, bazen diyorlar işte arabayı niye vuruyorsun? Dünya yansan olur. <laughs> Bir garibin, bir annenin karnı doyuruyor. Gel. Gel. Korkma. Korkma benden. Gel. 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 Şu abiyle bir konuş. Abi Yasin amcam de. Ta o yukarıdan takip etmeye başladıydım.
Görmedim daha önce. Arkadaş olalım mı? Gel. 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 Korkuyorsun. Tamam. Hemen yaş mama vereceğim. Gel. Şimdi <laughs> niye oraya döktün diye nerede olur? Ne şartlarla verdiğimizi gördünüz değil mi arkadaşlar? Gel. Şeyini almayayım, günahını almayayım ama bebekleri var arkadaşlar. Nerede olduğunu bilemiyorum. Fakat dediğim gibi burada 3-4 bölgede mamalarımız var. Ama oraya gidiyor. Ama terk edildi. Ama bebeklerini arıyor. Orasını bilemem ama ilçeden geldiğini hissettik, gördük. Sen ne yapıyorsun? Hı? Su kabı neredeydi? Hı. Bir de merak ettiğim şu var ki yemek yedikten sonra geri bu tarafa mı gidecek? Bu tarafa mı gidecek?
Eğer arkadaşlar bu tarafa giderse benim şeyim bir nevi doğru. Ama geri bu tarafa giderse ki demek ki ya bebeğini almışlardır, bebeklerini arıyordur ama sütü var. Çok takip ettim ama. Ne hayatlar var değil mi? Bunu bilemiyorsunuz arkadaşlar. Bazen onlarca kilometre gidiyorlar işte bebeklerine yiyecek bulabilmek için. Belki ilçede bulamıyorlar. Yani onu oraya dökmek istemezdim. Ama şartlar onu gösterdi. Onu ikna edebilmek için. Belki ekmek olsaydı bu kadar şey olmazdı. Değil mi? Değil mi bebeğim? Heh. Beni seviyor musun sen? He? Teyyare! Görüşürük. Sen kimsin diyor. Tanımazsan tanıma. Tanımazsan tanıma. İşte Allah. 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 Buradan niye girdim onu da bilmiyorum. Anladın mı? Bu o karşıdaki şeylerin oradan girdim gidiyordum. Bunu gördüm.
Kaybettik. Tüh. Kargalar yine uçtu. Demek ki bu tarafa gelmedi.
Ay anasını öyle. Nasıl kaybettik ya? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Biraz daha gideyim bakalım. Dur kızım.
Kaybettik ya.